Açmıyor mu?
Toplantısı vardı. Bitmedi demek ki.
Siz neden gelmiştiniz?
Efendim?
Münevver Hancıoğlu mu efendim?
Benim. Kimle görüşüyorum?
Ben Palalı şirketlerinin insan kaynaklarından Şermin Erol.
Buyurun.
Müsaitseniz Celal Bey bugün sizi iş görüşmesine bekliyor. Sanırım müsait değilsiniz.
Yok yok, müsaitim. Celal Bey'e söyleyin, geleceğim bugün. İyi günler.
Limonatanı getirdim.
Sağ ol abla.
Ne yaptın? Münasip bir şeyler var mı?
Yok, daha bulamadım.
Hayırlısı. Nasibin bir yerlerde bekliyordur seni illaki. Terasa bırakayım mı bunu?
Yok yok, içerim ben burada.
İyi. Aklı sıra beni yiyecek ha.
Evde unutmuşsun yavrum telefonunu. Ben de böyle zırt pırt arıyorum işte Bade'yi. Merak ediyorum be çocuğum.
Daha bir şey olduğu yok anne. Kamera kayıtlarını almaya gittiler. Biz de bekliyoruz.
Kim bu altı yediyse Allah'ından bulsun inşallah. Yavrum perişan oldunuz orada. Hadi güzel. Al karını da gel, istirahat edersiniz ha.
Şu kamera kayıtları gelsin de anne. Biz de geleceğiz birazdan, merak etme.
Tamam yavrum, tamam. Allah aşkına kafanı hiçbir şeye takma. Her şey yoluna girer. Her şey gün yüzüne çıkar bir tane. Yapan da cezasını görür inşallah. Hadi. Hadi yavrum, hadi bekliyorum.
Yeter be Allah'ım. Yeter bu çocuğun çektiği artık. Yeter yani. Oh. Nereye güzelim?
Öyle boş boş oturmaktan canım sıkıldı. Biraz hava almaya gideceğim.
Ha. Ne iyi? Bu kıyafetle. Ha? Hava almaya gidiyorsun.
Tamam. İş görüşmesine gidiyorum.
Bana bak. Münevver. Kiminle görüşmeye gidiyorsun?
Celal Bey'le görüşmeye gitmeyeceğim, merak etme. Hem zaten sen de dedin ya, sabah olanlardan sonra beni kabul etmez artık. Merak etme. Pardon.
Allah Allah. Bu kıza da bir şeyler oldu ya, hayırlara inşallah.
Amirim kayıtlar burada. Yalnız biz bunları gün gün ayırmıyoruz. Ama isterseniz hangi görüntü lazımsa burada tek tek izleyip bulalım.
O görüntülerin hepsi izlenir mi oğlum? Amirim, siz onların kusuruna bakmayın. Madem bir eşeklik ettiler, cezasını çeksinler. Bu görüntüleri onlar izlesin. Gerekli olan neyse biz size yollayalım.
Yok yok Mehmet Bey. Biz hallederiz. Hem böylesi daha sağlıklı olur. Diğer günleri de kontrol etmiş oluruz.
Mehmet oğlum telefonun.
İzninizle.
Allah kahretsin seni Bekir. Ev ev değil ki, tımarhane. Biri gelir yüzümü patlatır. Biri gelir evi kırar geçirir.
Ah. Yusuf Bey'in telefonu değil mi bu? Mesaj gelmiş. Kimden acaba?
Ne yapıyorsun sen burada?
Yusuf Bey'im telefonunu unutmuş. Sana getiriyordum hanım.
Yusuf, ben yaşıyorum. Beni bir yerde saklıyorlar. Annenle babam bir olup öldüğümü söylemişler ama ben yaşıyorum. Ne olur kurtar beni buradan, yalvarırım. Seni çok seviyorum, çok özledim. Acele et ne olur.
Hanımım.
Yok. Yok. Olmaz böyle bir şey.
İyi misin?
Allah'ım. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Hanımım ne o öyle hortlak görmüş gibisin ya? Hanımım nereye?
Soranlara çarşıya gitti dersin.
Allah Allah. Kadının içine cin girmiş sanki.
Murat, bana hemen bir taksi çağır.
Buyurun hanımım, ben bırakayım.
Taksi çağır dedim oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.